Evet, hersenin yapılışı şöyle oluyor. İlk önce tavuğu haşlarız. Piştikten sonra onu kemiklerden ayırırız. Ve tencerenin altına bunları şey diyoruz. Eri, e, düzen olur. Evet, bunları tencere içinde yayarız. Evet, üstünden de buğdayı dökeriz.
Önceden yıkanmıştır bu buğday.
Evet, bunları tabii yıkarız. Buğdayı yıkarız. Temiz. Ya, uduzlar kendisini. Evet. Bunlar şöyle olur. Bir de tuzunu koruz. Evet, bu defa da kaynattığımız tavuğun suyunu da üstüne dökeriz. Evet. Bunu artık
Hazırdır bu.
gaz ocağına koyarız. Pişene kadar bunu devamlı kontrol ederiz.
Ne kadar?
Suyunu çeker çünkü buğday. Bu su, sıcak suyla yine tekrar şey eder kendisini.
Arada sıcak su dökerek içine.
Evet, sıcak su ki sırf kaynamasın, şey etmesin.
Ka- ka- karıştırmayı ocaktayken. Karıştırmayı ocaktayken.
Karıştırma olmayacak. Bu şiştik sonra yükselecek bu şey.
Ne kadar saatte olur?
E, üç dört saatte pişer.
Ocakta. Suyu çekmesinden anlayacak herhalde onu.
Tabii kontrol ederek devamlı. Üstünden su görünmedikten sonra şeyde başka su eklen kendisine. Sıcak su tabii. Evet, artık bu kaynayacak. Dediğim gibi devamlı suyuna bakacaksın. Çünkü su eksildi mi şeyler <clears throat> dibi tutabilir altından.
Tamam.